Erciyes'teyiz. Erciyes'in eteklerinde güneşin doğuşu ve harikulade olan şu ışık sürmesini yakaladık. Sanki ışık şenliği var burada. Harika bir yer var ya bu Erciyes ve çevresi insanı evet çıldırtıyor. Harika bir yer. Harika dostlarım, tam karşıda. Kayseri şehir merkezi bakın. Henüz ışıklar yanıyor. Sabahın bu erken saatinde rüzgarlı bir hava bugün. Bulunduğumuz yer Erciyes çevresi ve ışık zümresi.
Ömer abi istiyorsan Asar Kalesi'nin girişi şurası.
Asar Kalesi.
Karşıda. Kayanın olduğu yer.
Evet. Orayı da alalım. Dostlarım, Asar Kalesi milattan önce 330-30 yıllar arasında 4 katlı insanların ikamet ettiği bir yer. Asar Kalesi'nin girişi de burası. Onu da arz edeyim ben sizlere. Ünlü Asar Kalesi Hisarcem, Asarcem yani ismini aldığı yer olarak söylenir. Renk cümbüşü dostlarım. Harikulade. Gerçekten harikulade bir görüntü. Muhteşem. Çok müthiş yakaladık bu sürmeyi ya. Şu şeye bak.
Dans ediyor resmen abi ya.
Değil mi? Hissediyor insan bulutlar.
Parlamento döndü bak, görüyor musun abi?
Hani ışık zümresi derler ya. Işık şenliği. Çok ilginç. Yakaladık, evet, ışık. Dans ediyor abi. Öyle farklı görüntüler çıkıyor ki ortaya bir anda. Evet, bugün soğuk burası. Hedef Erciyes'in etekleri.
Altın mı desem, gümüş mü desem.
Rengi tasvir ederken mi Ömerciğim?
Abi. Turkuaz var, yeşil var, mavi var. Amber var, var da var ya.
Var da var. Anlat bakalım bari şuradan başlayalım Ömer.
Abi keşke ya, hakikaten makine o kadar çekmiyor ya. Yani şey
Bizim gördüğümüzü değil Ömer, hissettiğimiz.
ufuktaki sıralar var ya şu dağlar.
Hı hı.
Oradan bu tarafa doğru gel böyle. Her katman şey ya. Farklı bir
Farklı bir renk değil mi? Şu sıra dağlar dostlarım Ömer'in.
Üst taraftan da farklı iki rüzgar varsa ama bir ışık böyle geliyor, bir böyle geliyor.
Yani
Allah'ım yarabbim ya. Erciyes'in oraya kadar var ha bak şimdi tam. 5 dakika daha sürer bu.
Erciyes'in üstü de çok güzel. Oradaki
Aa, aktar da kızıllaştı bu. Şu anda var ya komple etraf kızıl ha.
Doğdukça biraz
evet Levent.
Nasıl acaba oldu?
Şöyle Levent'ciğim şöyle alalım seni Kayseri'ye doğru. Şöyle doğru şöyle. Ha.
Herkese hayırlı sabahlar diliyorum.
Hı.
Bu pazar sabahında inan rengarenk.
Renk cümbüşü.
Aynen öyle, renk cümbüşü var şu anda. Bakmaya doyamıyoruz. Erciyes'e doğru çıkarken <laughs> durduk.
Yolda durduk değil mi?
Aynen öyle.
Çekime burada başladık.
Güneşin doğuşunu seyrediyoruz şu anda.
Çekime.
Herkese hayırlı pazarlar diliyorum inşallah. Buyurun Murat Bey.
Muratçığım. Gel kardeşim.
Herkese günaydın. Hayırlı pazarlar.
Abi yakalayamıyoruz.
Uzun süreden sonra Ömer abi ile buluştuk. <laughs> Kavuşturana kavuşturan, evet, kavuşturana şükürler olsun.
Birkaç hafta Ömer yoktu Seyit Ömer.
Erciyes yolunda, Asar Kalesi'nin altında serin bir pazar sabahından herkese hayırlı pazarlar diliyorum. Teşekkür ederim Ömer abi.
Ben teşekkür ederim. Ömerciğim evet. Haftalar sonra beraberiz.
Evet abi ya.
<laughs> Bu menisküs Allah'ın da geçmiş etsin.
Kavuştu. Abi güzel olsun ya. Evet. Biraz dinlemek gerekiyor öyle olunca da. Yürüyüş düz ayak olunca azıcık zor gerek.
Tamam.
İyi abi ya.
<laughs> Çok ilginç değil mi Ömer?
Güneşin doğuşunu seyretmek kadar keyifli bir şey yok abi ya doğada. Bu da bugün bizim şeydi ya. Hala da devam ediyor abi baksana ya.
Renk cümbüşü değil mi Ömerciğim?
Yukarı doğru çıktığımızda orayı da yakalayacağız.
Hadi buyurun.
Hadi abi son bir çekim gidiyorum abi.
Yola devam. Durmak yok, yola devam. <laughs> Dağlar bizimdir. Erciyes balı denir ya dostlarım. İşte Erciyes ve arıcılık. Çok sayıda farklı yerlerden gelen, farklı illerden gelen arıcılar var Erciyes ve çevresinde. Ki çok ünlü, takdir edersiniz Erciyes balı. Ekip yürüyor, ben geride kaldım. Renk cümbüşü birazcık sanki azaldı ama yine de bakın devam ediyor. Harika bir sabah. Artık hava soğuk. Az da olsa soğuk.
Evet.
Ne güzelliğine bak abi.
Biraz.
Bir şey yapmasın.
Tamam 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 tamam. Tamam hadi.
Allah. Evet, yaşıyoruz biz zaman zaman köpeklerle.
Çok yaptı ona çalışıyor onu.
Evet.
Yapma. Koklayacak, o sonra gidecek. Gel. Ay sözü. Gel. Şimdi kokladı ya abi. Artık tanıdım tanıdım diyor.
İri iki köpek bizi karşıladı.
Tanımaz.
Ömer sağ bacağında yara var be.
He. Ya bir şey oldu ben oraya epey ya.
Isırmışlar mı? Başka şey mi neyse zavallı da. Büyük köpekler dostlarım.
Bunlar buranın bekçisi abi.
Evet.
Evet.
Çok iri hayvanlar.
O ne ya? Mantar mı lan?
Bize arkadaş olacaklar.
Güzel köpekler.
Ya çok enteresan bizim işimiz.
Bak bakayım mantar mı niye abi?
Yani istesek de istemesek de dağlarda rastlıyor.
Evet ya. Vallahi mantarlara benziyor.
Vallahi mantar mı?
Erciyes karşıda.
Bir de mantar yiyorsun. Bir de mantar.
Dur paşa.
Vay mantarlara la.
Vallahi bir sürü abi.
Dur canımın içi. Dur koçum.
Hadi gene iyisiniz hadi.
Mantar mı buldunuz?
He.
Allah Allah.
Köpek getirmediler.
Bak abi mantara bak mantara.
15 Eylül'de yani mantar.
Aa bak.
Abi burada da var ya.
Bu 15 Eylül'de bu mantarın işi ne? Allah Allah.
Hakikaten 15 Eylül'de mantar.
Ya bu güz mantarı.
Ömerciğim çok ilginç.
Düz mantar abi.
Güz mantarı bu.
Onları.
Abi baksana ya.
Ha bahar değil bir.
Daha çıkıyor bak abi, daha çıkıyor.
Dur canımın içi dur. Dur gözüm benim.
Abi çantanı getir abi.
Dur gözüm benim dur.
<laughs> Mantara bak.
Geliyor buluyor bizi değil mi Ömer?
Bak kısmet bugüne gördün mü Ömer abi?
Ömer be gofreti versem azar mı acaba, yeniden gelir mi?
Abi sevinir de bir daha gelir mi gelmez mi bilmem.
Bana işte sıkıntı yaşatır mı hani ver ver diye yine
Bak.
Kendi elimle aldım abi köpeği.
problem olur mu acaba?
Yavrulara bak, yavrulara bak, kekliğe bak.
Yok yok.
Ne buldun gene yavruyu?
Kekliklere bak.
Ver Levent fotoğraf çekeyim. Buna güz mantarı mı diyorlar Levent?
Aha.
Evet abi.
Hiç duymamıştım ben ya.
15 Eylül'de böyle. Bu da yenir mi? Bu ne?
Yenir tabii korksun değil mi?
Hangisi bakayım?
Levent onu biliyor ya cinsini.
Daha taze.
He he. Tamam.
Ata.
Ağzı burnu rengi.
Dostlarım Ömer'le bakın boyunu orantıladığınızda ne kadar büyük bir hayvan olduğunu algılayabilirsiniz,
Baksana abi. Renge bak renge abi. Gözlerin renge bak.
Tam şey ya, kangal abi bu.
rahatlıkla anlarsınız.
Hakiki kangal.
Evet kangal.
Ömerciğim o kadar zevk alıyor ki hayvan. Öyle mutlu ki şu anda. Dostlarım, doğa sürprizlerle dolu.
Yakışıklı, yakışıklı bu ya.
Biz çıkarken yola neyi nasıl olacağını bilmiyoruz. Neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Allah neyi nasip ederse gelip buluyoruz biz de böyle.
Abi gözlerin rengine baksana abi, şuna bak ağzına.
Canım benim, canım, kuzum, tatlım, bir tanem.
Şuna bak ya.
Ömer buna bu gofretimi versem ben ya.
Verin verin abi ya.
Ben vereceğim Ömer.
Bu gösterdiği bu dostluğa bir tane.
Al. Şunu tut da ben vereyim. Ben seni epey bir çektim Ömerciğim.
Heh, ben çekeyim abicim, buyurun.
Sana göndereceğim. Dur, kapalı değil, kapalı değil, açık. Gel paşa. Gel tatlım, gel. Al, al, al.
Ömer abi de, Ömer abi de. Hadi bakalım.
Al. Muratçığım şunu çantaya koysa. Atmayalım ha. Ömer yiyecek gibi yedi.
Yemez mi abi ya?
Yedi ha. Şimdi bizi bırakır mı bırakmaz mı? Asıl problem.
Yok, bırakmaz. <laughs> Bizi yolcu eder artık bu.
Artık bizi hiç bırakmaz değil mi?
Nasıl gördün mü? Aşırı mı sen?
Buradan dostlarım çıkıyor su. Bakın süzülerek şurada görebiliyorsunuz, devam ediyor. Ve bizim Murat Üstün, Seyit Ömer Tümtürk'le beraber mantar peşindeler. Biz buraya mantara gelmedik. Gezmeye geldik ama dedim ya, yola çıkıyorsunuz, neyle karşılaşacağınızı bilme şansınız hiç yok. Çünkü bu doğa planlı değil. Karşılaşacağınız şey veya şeyler net değil. Dostlarım, Erciyes tek bir volkan değil. Aslında volkanlar topluluğu. Volkanlar topluluğu Erciyes. Muhteşem görüntüsüyle tam karşımızda. Büyük keyif, büyük zevk veriyor ve amblemi Kayseri'nin. Fakat ilk kez, yani belki uzun süredir ben karsız bir Erciyes izliyorum. Çırılçıplak bir Erciyes. Ki Erciyes tasvir ederken bulutları delen bir dağ olarak geliyorum ifade edilir dostlarım. Bulutları delen bir dağ. Yani o boyutta tasvirle ne kadar yüksek olduğunun ifade biçimi ve üzeri her zaman karlı diye belirtilir ama aşırı sıcak vardı bu sene ve dolayısıyla şu anda hiçbir şekilde ve biçimde gözükmüyor. Karsız bir Erciyes'teyiz.
Levent. Bir de müzik açsaydınız biriniz ya.
Abi manzara burada, gel gel. Gel manzaraya bak gel.
Manzaraya bakalım da bir de müzik aç aslanım biraz.
Sesi var ya, şelale gibi akıyor abi.
Bakalım diyorum da bir de sen şu müziği açsan da.
Açayım abi.
Dostlarım işte doğanın sürprizi bize. Burada hala çiçekler var bakın. Bu çiçekleri. <laughs> 15 Eylül'de. Of of of. Aç bakalım bir şey Levent de. Dinleyelim. Ömer başladı tabii, bugün geldi haftalar sonra. Rahatsız Ömer, menisküs rahatsızlığı yaşıyor.
Bu dereye akıyor mu ya? Bu derede niye akmıyor abi su?
Hiç gittik mi son zamanda?
Gittik. Bugün gittiğimiz.
Oo. Gelmiyor bağlar yine için. Of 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 of.
Ne güzel su akıyor ya.
Hey.
Uzun zamandır özlemiştik ya su şırıltısını. Dere bahçede akmıyordu. O gün aşağı indik de şeye gezdik, hiçbir şey göremedik.
Ya.
Ona şaşırdım abi.
Ömer biz Paris'e indik ya.
Yeni de. Evet, yeni de. Şöyle toplar mı?
Abi orada şöyle düşük oturun, tamam mı? Ben sizi fotoğrafını çekeceğim. Ama kımıldamayacaksınız, tamam mı? Böyle birkaç saniye kımıldamayacaksınız.
Oturduk abi. Mantarı da göstereyim mi? Ben oturdum. <laughs>
Ama hareket çekeceğim onun için yani.
He.
Şey yok, sıkıntı yok yani.
Bergüzar yollamış da aman ellerin yari hey.
He.
Erimez dağların karı hey.
Ah, beraber çok <laughs> güzel olmuş, çok güzel.
Ellerin yari hey.
Ayağımı hayvan karışma.
Tarih. Söyledik ya 15 <laughs> Eylül 2024 Pazar sabah Erciyes civarına geldik. İlk çekimlerimizi yolda yaptık, takdir edersiniz. Şimdi artık Erciyes'e yaklaştık. Yanımızda bir de arkadaşımız var. Doğal, yeni arkadaşımız. Bununla beraber Erciyes'i dolaşacağız inşallah çevresine. Erciyes'in geçmişi 20 milyon yıllık bir tarihe sahip. 20 milyon yıl önce burası deniz. Bütün etraf deniz. Ve suların hafif hafif çekilmesiyle beraber kara parçaları ve büyük bir göl oluşuyor. Erciyes o süreçte infişak ediyor. Tahminen şimdiki boyutundan 3916 metreden 400 metre daha yukarıda bir dağ yapı olarak. Fakat 15 milyon yıl önce patlama gerçekleşiyor. Bu patlama neticesinde çevredeki dağlar infişak etmeye başlıyor, oluşmaya başlıyor. Tekir Yaylası. Diğer tarafta Ürgüp Göreme'deki o 100 kilometrelik alandaki buradan çıkan küçük lavların infişakı. Yine Develi ve Tomarza'daki Bimis ocakları, taş ocakları, Yeşilyurt, Gese, hatta Talas Derevenk'te taş ocakları oluşuyor.
Gel.
Dolayısıyla bu süreç içerisinde kuş cenneti de oluşuyor. Bizim bildiğimiz o bayağı kuş cenneti Ürgüp istikametindeki. Daha sonra Ürgüp Göreme'deki biliyorsunuz o özel yapılar rüzgar ve hava şartları nedeniyle peri bacaları şekil ve biçimini oluşturuyor, infişak ediyor. Süreç devam ediyor. O süreç içerisinde Erciyes'in iki üst kısmında o 400 metre yukarıda dediğim ilk boyutunda baca var. O bacadan zaten fışkırıyor lavlar. Fışkıran lavlar 2,5 milyon yıl önce yeniliyor. Bu patlama neticesinde Ali Dağı, Yılanlı Dağ, Beş Parmak Dağları infişak ediyor, oluşuyor. Sular yavaş yavaş çekiliyor. Erciyes'in o üzerindeki 400 metrelik yükseklik yok oluyor. O çift baca yine yok oluyor, siliniyor. Küçük ve büyük Kızıltepe infişak ediyor o süreçte, o oluşumda. Erciyes artık bu çevrede en heybetli, en dehşet görüntülü yapıya sahip olan dağ olarak kalıyor.
Tarihi eski olduğu gibi güzelliği de gerçekten dillere destan. Ben birkaç arkadaşımı burada kaybettim. Rahmetli oldular. Tabii onun verdiği bendeki acıyla ben Erciyes'i çok seviyorum ama zaman zaman istemesem de o katil diyebiliyorum. Beni bağışlayın Erciyes'e. Katil dağı diyebiliyorum. Çünkü gerçekten yakınları kaybedince insan o duyguyu yaşıyor ama muhteşem bir dağ. Harikulade bir dağ. Adına şiirler yazılmış Erciyes'in. Türküler söylenmiş. Ve birçok insanı kendisine aşık ediyor. Bugün Türkiye değil dünyanın birçok yerinden insanlar gelip Erciyes'i ziyaret ediyorlar. Birçok farklı din, dil, ırk, milletten insan yaşamış. Ki İranlılar, yani Persler o süreçte Tanrı olarak tapmışlar Erciyes'e. Yani Tanrı görevi de yapmış Erciyes. Dolayısıyla gizemiyle, çevresiyle, çevresinde bulunan yaklaşık 200 civarındaki özel bitki dokusuyla her yönüyle kendisine müşahhas ve özel bir dağ. Bugün <laughs> 15 Eylül'de size Erciyes eteklerinden Levent'in kameramanlığıyla Levent Üstün'ün seslendim. Şimdilik Allah'a ısmarladık diyorum. Sizleri çok ama çok seviyorum.